Muşmula köken hariçesi yok.
Japonya.
Mama Hasan kaçtı ne?
Ama İstanbul xwastı bir interneti. Kargoyu bu meyne meci çandı. De çibi yala meyve ki khas 7 sala.
Çend sala?
Patates kargo اینا بود. من İstanbul xwastı me Japonya me اینو بینی yetişmiş büyü evet. O vakti befretid. Vakti befretid hem çinin ben zivistan kay.
Sen de geften fidan mı?
Haşti daha dinde data.
Ne ağaç öyle ya.
Çinartikal ve hemir meftu.
Kök ama avdiye dor aynı dor. Hasan amcanın bahçesindeyiz yine. Yeşiltaş köyü rakım olarak 1350-1400 metre deniz seviyesinden yüksek bir yer. Birçok bitkinin yetişebildiği ender yerlerden biri. Hasan amcamız mesela bu şu anda görmüş olduğumuz muşmula ağacını yine internet ortamında sipariş yoluyla temin etmiş ve 6-7 yılın sonunda güzel bir ağaç elde etmiş. Tabi bu meyve şu anda yenilebilecek bir düzeyde değil. Bunların hasadı tahminen ilçemiz şartlarında Ekim sonu Kasım gibi oluyor. Fakat Türkiye'de çok nadir yerde yetişen bir bitki. Şu anda baktığımız muşmula bitkisi. Çok da tadı güzel olan bir bitki. İnşallah çiftçimiz diğer burada yaşayan veya diğer benzer köylerde yaşayan çiftçilerimize güzel bir örnek olacak. Meyvenin kökeni aslında Japonya. Türkiye'de de çok az yerde yetişiyor. Fakat gördüğünüz gibi bu rakım seviyesinde gayet de güzel bir verim veriyor.
Ve piretin. Vakili nagiri.
Instagram ya.
Çanta çanta.